Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. A101 sizin için bu hafta 12 Nisan 2024'e kadar geçerli olan kataloğunda bayramlık şeker ve çikolata getiriyor arkadaşlar. Hadi birlikte inceleyelim. Wins Pralin çikolata 240 gram 74,90. Wins Madlen sütlü veya bitter çikolata 288 gram 74,90. Ülker sırma pirinç patlaklı çikolata 87,50. Ülker çikolatin ikramlık çikolata 109 lira. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata 350 gram 109 lira. Ülker Trufli fındık dolgulu çikolata 355 gram 100 lira. Elvan Fondante sütlü çikolata çeşitleri 500 gramlık paketler 100 lira. Wins ikramlık bütün fındıklı çikolata çeşitleri 360 gram 69,90. Ödül Premium fındıklı çikolata 350 gram 37,50. Eti Karam portakal karamel dolgulu bitter çikolata 300 gram 100 lira. Eti Ahenk bol sütlü çikolata 300 gram 100 lira. Melodi fındık dolgulu sütlü bar çikolata 200 gram 69,90. Kahve Dünyası Lavi dolgulu sütlü veya bitter çikolata 250 gram 84,90. Torku Nice bütün fındıklı bitter çikolata 240 gram 100 lira. Torku Nice bütün fındıklı sütlü çikolata 400 gram 100 lira. Nestle Damak çikolata çeşitleri 89,90. Coco Bite bar çikolata çeşitleri 500 gramlık paketler 59,90. Şölen Coco Dans karamelli fındıklı sütlü çikolata 39,90. Ülker Çokomel marshmallowlu bisküvi sade ve çilekli 35'li paketler 74,90. Ödül Premium pirinç patlaklı fındıklı aromalı krema dolgulu çikolata 500 gram 49,90. Torku Miniki sütlü nugalı bar çikolata 400 gram 54,90. Greenwold limon kolonyası 400 milimlik 29,90. 1 litrelik Greenwold limon kolonyası 59,90. Haribo Fruit Bones bayram keyfi yumuşak şeker 400 gram 65 lira. Ülker lokumcuk meyve aromalı yumuşak şeker 350 gram 49,90. Kent şeker çeşitleri 375 gramlık paketler 59,90. Ülker Tofi karışık meyve aromalı yumuşak şeker 49,90.
Evliya Tofim yumuşak şeker çeşitleri 350 gramlık paketler 34,90. Sweet Royd dolgulu sert şeker çeşitleri 500 gramlık paketler 39,90. Black Jolly çikolata kaplı yumuşak şeker 500 gram 79,90. Sweet Right sert şeker çeşitleri 500 gramlık paketler 39,90. Evliya favori dolgulu yumuşak şeker çeşitleri 350 gramlık paketler 34,90. Evliya Tofim karışık meyveli mini yumuşak şeker 29,90. Jolita yumuşak şeker 500 gramlık paket 49,90. Şekerci Mustafa meyve aromalı lokum 350 gram 39,90. Şekerci Mustafa lokum çeşitleri bademli ve fındıklı 350 gram 59,90. Milk karamel dolgulu karamelli yumuşak şeker 400 gram 64,90. Antat Kokotat meyve aromalı mini bonbon şeker çeşitleri 1 kilogram 70 lira. Sandy parfümlü kolonya çeşitleri 400 milim 44,90.